Çalan düdük ve Galatasaray maça başladı. Pas Capone'den Ümit. Okan. Ünal. Pas Saffet'e, Bülent yanında. Taffarel. Taffarel'den büyük hata. Kale boş, Saffet kaleye doğru dışarıya. Mutlak bir pozisyon. İnanılmaz bir pozisyonu kaçırıyor Ankaragücü. Bu zeminin azizliği değerli futbol severler. Top bir anda hızlandı. Taffarel, top şurada sekti gördünüz. Taffarel bu topu ben kontrol ederim dedi. Kontrol etti ama Saffet'in önüne. Top açıldı ve bu topu dışarıya atmak, içeriye atmaktan zor mu kolay mı? Ama futbol bu işte ve mutlak bir pozisyonu değerlendiremiyor Ankaragücü. Emre, Fatih. Hakan Şükür'e doğru. Top sekti. Okan geldi. Okan dokunduğu gol oldu. Galatasaray 1-0 önde. Okan attı. Galatasaray kupa mücadelesinde yarı final heyecanında Okan da gülüyor. Karşılaşmada 32. dakika. Okan'ın golü, Ankaragücü 0, Galatasaray 1. Multescu. Bir başka açı. Faruk yerde kaldı. Okan kaçtı. Kendini unutturdu. Ayağının içiyle ve Galatasaray 1. Sergen. Hasan. Sergen. Sergen döndü. Kurtardı topu. Sergen bir çalımda. Kaleci çıktı. Sergen, kaleci Adnan. Mutlak bir gol önlüyor Adnan. Engobe geldi. Şimdi Hasan. Emre. Sergen içeride. Sergen'e doğru. Sergen kafayla pas. Hakan Şükür vurdu. Direkten döndü. Direkten döndü Hakan Şükür. Emre çok güzel bir pas verdi. Top havalandı ceza sahası içine. Sergen nefis bir kafa pası. Top yere inmeden Hakan Şükür, Adnan ve direk. Marcio. Okan. Hakan Şükür indirdi. Gol pozisyonu. Top kaleye doğru gidiyor. Ve top ağlarda gol. Hasan Şaş attı. Hasan Şaş attı, top ağlarda gol. Galatasaray 2-0 önde. Yıkılan umutlar Ankaragücü'nde. Galatasaray 2-0 önde Ankara 19 Mayıs stadında. Hakan Şükür oyundan çıkıyor. Arif oyuna giriyor Galatasaray'da. Oyuncu değişikliği.
2 dakikalık duraklama anı yaşayacağız. Kaleci Taffarel. Taffarel yerde kalıyor. Galatasaraylılar sinirleniyor. Hava gerginleşiyor Ankara 19 Mayıs stadında. Kırmızı kart çıktı. Birol kırmızı kart gördü. Birol kırmızı kart görüyor. Taffarel tam kaleci vuruşunu kullanırken Birol'un kayarak müdahalesi, ayağı Taffarel'e doğru geldi ve maçın hakemi kırmızı kartını çıkarttı. Taffarel. Galatasaray finalde değerli seyirciler.
Fatih Hocam, 3 gün arayla Ankaragücü'yle oynadınız. Aynı skor 2-0, goller. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi söylenecek bir şey yok. Lig kupa, güzel mücadele. Net 2-0. Kaçan bir sürü gol. Bu sahaya rağmen sanıyorum yine de zevk veren bir mücadele. Artı keyif veren, skora yansıyan, müthiş bir özveriyle oynayan takımımın bütün oyuncularını kutluyorum tabii.
Hocam son dakikada bir kırmızı kart olayı var. Neler söyleyeceksiniz?
Söyleyecek bir şeyimiz yok. Kırmızı kart herhalde ki verdi.
Bütün kamuoyunda sert bir mücadele olacağı konusunda görüşler vardı.
Topa mücadele doğru oldu mu? Bunlar kimsenin bir şey diyeceği bir şey yok. Bugün herkes çok güzeldi. O onu kaldırdı, öteki onu. Öyle olması gerek zaten.
Hocam maçtan önce Hacı'nın ve Hakan Şükür'ün sakatlıkları vardı. Hacı de o ilk yarıda oyundan alındı. Sakatlık gereği miydi?
Hacı zaten esasında başlatmak istemedim ben ama pek rizikoya atmayacağımızı düşünerek koydum. Maçtan önce de söyledim zaten değişebilir diye. Ancak yarım saat 25 dakika idare edebildi. Ondan sonra da o bir hafta seyredeceğiz. Artı ikisinde de Sine 5 veya Show TV'den sevgili Ercan Taner'le beraber bizim oyuncularımız da sahada güzel şeyler yaparak ona güzel şeyler ülkeye veya seyredene aktarmayı sağlayacaklar diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. İki Mart'ta başarılar diliyoruz. Soğukta bize yardımcı oldunuz. Sağ olun.